Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben John Wick. X M dört yeni gelen silahına dört aparat takarak beş maç oynamamızı istiyor vesaire. Ben bunları yapacağım kaldığımız yerden. Evet. Silahımızı ayarlayalım öncelikle. Savaş biletinde yirmi birinci kademede açılıyor X M dört ücretsiz şekilde. Bakalım nasıl bir silah yapmışlar. Şuradan bakınca atış hızı kırmızı gözüküyor yetmiş beş, isabet elli üç, menzil kırk yedi, kontrol elli, mobilite altmış sekiz, hasar yirmi sekiz olarak iyi göstermişler. Bakalım daha iyi bir hale getirebilecek miyiz? Namlu ağzı. Bir kere şunu bir fullleyelim önce. Silahı bir fullleyelim. Namlu ağzı baskısı tek kontrol vermiş. En rahat şu anda bu. Bunu bir kere kuşanalım. Namluya gelelim. Mermi hızı artı otuz demiş. Araç hasarı yüz. Oo. Yani bir araca vurduğumuzda Battle Royale için teşekkür ediyorum. Sağ ol Ela, hoş geldin. yüz hasar veriyor direkt. Sonra on üç nokta beş inç sağlamlaştırılmış ağır namlu. Hasar menzili artı yetmiş beş. Mermi hızı artı kırk. Ne veriyor? Depar hızını kısıyor. Keskin nişancıya dönüştürüyor silah yani. Vücut çarpanına bakın. Çok iyi. Diğerlerine bir göz gösterelim. Mermi hızı yüz. Hasar menzili yüz. Oo, keskin nişancıya dönüyor silah. Hasar menzili, mermi hızı yüzde elli arttırıyor ve bunlar bir tık nerf yiyor kontrol. En iyisi şu an için yani hiç nerf yemeden artı otuz mermi hızı ama mobiliteden biraz ödün vererek ben bunu kullanırım. Optiğe en son bakarız. Ben bir dipçik bakalım. Erken ateş etme gecikmesini buradan karşılayabiliriz işte. Demin oradan nerf almıştık veya buradan.
Böyle diyorum. Tamam. Şimdi sonra baskıncı yastığı, nişangah bakış hareket hızı artı kırk. Nişan almadan mermi yay-, atış mermi yayılması artı yirmi nerf yiyor. Geç. Bu artı otuz nerf yiyor. Nişan almadan atış mermi yayılması. Burayı bufflıyor. Koşarken artı otuz nişangah bakış hızı. Yani nişan almadan, sağ tık yapmadan attığımız atışlarda artı otuz isabet oranı kaybediyoruz ama nişangah bakış hareket hızını artı kırk ve koşarken ateş etme gecikmesini bayağı kısıyor. Daha iyi var mı? Nerf yemeden bunu alabiliriz aslında. İsabetten nerf yemiyoruz. Bir şunu deneyelim biz. Geldim geriye. Nişangah bakış süresi, nişangah bakış süresi. Pardon. Telefonu alayım arkadaşlar. Vurulunca sarsılma, saha bantı, vurulunca sarsılma artı doksan, eksi doksan. Nişangah bakış süresi eksi on beş artı nerf yediğimiz koşarken ateş etme gecikmesi yok. Bu da iyi değil. Nişangah bakış süresi eksi on beş, vurulunca sarsılma eksi elli. Yani tam bir keskin nişancıya döndürebilirsiniz bu silahı. Onu anlıyorum buradan. Vurulunca sarsılma eksi doksan, yani neredeyse hiç sarsılmayacak adam sağa sola, böyle kontrolü kaybetmeyeceksiniz yani. Nişangah bakış süresi de eksi on beş. Ama burada koşarken ateş etme gecikmesi, yani ani bir ateş etme koşarkenki hissiyatı alamazsınız. Battle Royale için belki sıkıntı olmaz ama çoklu da sıkıntı. Çoklu tarafını ayarlıyoruz biz. O yüzden buradan en güzel şunu almak. Nerf yok. Sadece buff. Yeni gelen silah olduğu için arkadaşlar direkt bu buff'lı olarak geliyor zaten şu an. iki ay bu silah meta olur. Ama şu an için bakıyorum Battle Royale'de vesaire çok fazla kullanan yok. Evet. Arka altlamlı bakalım. Nerf yemiş. Hareket hızı, nişangah bakış, hareket hızı, depar hızı çok iyi. Artı üç vermiş hepsine. Evet bak burada işte biraz kontrollü oynayabiliriz.
Dikey kontrol çok iyi. Ben çoğunlukla dikey kontrol kullanıyorum Battle Royale'de silahlarımda. Çünkü masamdaki mouse pad alanım dikey olarak biraz kısıtlı. Ama yatay bayağı bir alanım var. O yüzden yatayda mouse'u istediğim gibi çekebiliyorum. Ama dikeyde sıkıntı yaşıyorum. Ferdinand hoş geldin kardeşim. Merhaba. O yüzden ben buradan kavgacı da öneri kapsası arasında kaldım. Ben bunu koyacağım. Ne yaptı? beş yaptı. Bakın nasıl iyileşti. Şarjöre bak verdik değil mi? Şarjörde artı on kapasite. Yeniden doldurma süresi eksi otuz. otuz beş atımlık. Yeniden doldurma süresi eksi yirmi beş. yirmi artı yirmi veriyor. Yani otuz mermiyle başlıyoruz da değil de elli mermiyle başlıyoruz. Ama nerf yiyor. Artı on beş yeniden doldurma süresine ağır bir mermi değiştirme şeyi oluyor. Haydi başlayalım. Senin kurduğun takımın ismi Koal değil mi Ferdinand?
A dołączyliśmy do rundy. Dawaj bizona.
Oh, zıplamaya bakın.
Ja tam, ja gadam.
Oyun biraz kendine gelmesi lazım arkadaşlar. Yeni açtım ya.
Wujek, rozumiesz coś?
Eee, Z tego, co tutaj mówią, nic.
Ja nic nie rozumiem.
Görmeden tarıyorum. Ölürsek belki kendine gelir.
Nie mogę broni.
Tamam. İsteyene maçtan sonra hemen bakacağım. Aynen ölünce kendine geldi. Ses var. Oo, gördüm de oraya çok güzel pusu attı.
Żeby coś tam?
Nie, bo odpalam tak.
Equalizer. Tut tut tut.
Dobra.
Bu haritaya da çok hakim değilim.
Water gun, water gun.
<laughs> O güzel harita.
Super slide.
Hadi be.
No co? Patrzył się w dół, a mnie zabił.
Ładnie.
Çantası açılıyor. Açıldı. Kaçın.
Nawet go dokładnie nie widziałem, już mnie zabił. No.
O iki equalizer varmış.
Ale w tyłek dostajemy.
Musimy to wiedzieć. Gdzie? To ma tam.
Banda na nich!
Çok güzel. Sen nereden çıktın lan?
No już teraz dostałem, bo pięciu naraz zabił.
Kurwa!
Jest!
Aaaa!
Niye bağırdın?
O jest. No dokładnie go nie widziałem, już zginąłem. Ciekawe. Co to Rebel Boost? Co to?
Taraftan doğrular. Oh. Arkadaş intikamımızı aldı ama o ne? Arkadaşlar. Zıplamaya bakın.
Mają jeden przewagi.
Kałabanga!
Nie oszczędzać broni!
Ale bo jak byliśmy na przegranej pozycji, nie? Nie oszczędzać! Ginę. Ale obity.
Beğendik.
Jest!
Dobrze.
Güzel maçtı. Kardeşim M P rankta yükselmen lazım. O ne? M P rank. Dur ona bakarız. <coughs> İkinci olmuşum. Gayet iyi oynadık. Yeni bir harita, bilmediğim bir yer. Zaten üç kişiymiş. Gerisi bot. Karşıda da bunlar varmış. üç, onlar da üçmüş. İyi. Ben şimdi silahta ufak bir değişiklik yapacağım kontrol için. Şey, optik koymayı unuttuk. Göremiyorum. İkisi çok da kötü değil. Şarjör yerine Ki kullanmak daha cazip gelecek galiba. Daha da evet. Başla. Bu bildiğimiz harita. Öl be. Tam geldi. Ölmedi. Allah. Oy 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 oy. Evet.
Nereye pustum be? Bu manyak.
Target down. Reloading.
Aldım.
Cover me.
Yatın aşağı.
Enemy contact. Enemy down.
Ah be, görüyormuş. Uçak var, uçak var.
We've taken the lead.
Ah mayın. Evet. Ne oldu?
Target down.
Arkamda kalmış. Kaçırmışım. Ne dedi? Ta neredeki adam vuruyor.
We've taken the lead.
Enemy down. Changing mag. Cover me. Changing mag. Target down. Reloading. Reloading. Cover me. Contact with enemy. Headshot.
Taken the lead.
Changing mag.
Ay ikimizi de aldı. Helal. Yaktılar onu. Oyna oyna oyna. Eko.
Contact with enemy. Tango down.
Objective almost complete. Keep it up.
En azından mayını kırdık. Üh. Üçü birden geldi.
Targets in sight.
Nereden başladık?
Enemy down. Changing mag. Cover me.
Ve aldık son anda. Nasıl bir yere yattın sen? Çılgın. <laughs> Hey. Yine ikinci olmuşuz. Matem'in karşıdaki çocuklar. <laughs> Hareketlere bak.
Nice work. Well done.
Vurmuş ya. Benden önce zaten oyuna başlamış. Ee, bana destek olmak için kanala abone olup videolarımı beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.